Dedi kendisine baba, bu kadar insan, şerk ve garp hepsi senin emrine girdi. Her taraftan büyük insanlar geliyor. Sen artık biraz onu değiştir de başka bir şey koy.
Allah Allah.
Dedi kızım sen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in devlethanasındaydın. Herkesten daha ziyade ona yakın idin. Ahvalini bizden daha iyi bilirsin, hususiyatını. Biz burada zahiren zayıf bir kavmidik. Allah-u Teala'ya olan tevazuumuzdan dolayı Cenab-ı Hak daima bize inam-ı ihsan etti bu dereceye varıncaya kadar. Biz Allah'a karşı tevazuyu adet ettik. Allah da bize karşı inam-ı ihsanı adet etti. Bu dereceye geldi. Eğer bugün ben bunu değiştirirsem korkuyorum Allah da değiştirsin. Öyleyse bana teklif etme, değiştirmem bunu. Ve böyle gitti. Ayetin meali budur. İnne Allah'a yazarsan onu yaz. Allah sebepsiz verir fakat sebepsiz almaz. Gördün de kendinden bir sıkıntı başladı. Bugün hiçbir nefesim çıkmıyor, sıkıntı başladı. Bu bir sebepsiz değildir bu.
Ara mutlaka bir şey var.
Ara bir şey var ya. Ara bir şey var.
Yani o beş melek, yani birisi sağda, solda, nasiyede, cepte, sonra beşincisi hangisi?
Beşincisi müvekkelün befemihi, ağzına. Evet. Bir şey girmesin içine. Ağzına girmesin, gözüne girmesin. Evet. İnne Allâhe lâ yugayyiru. Allah kudretiyle beraber teğyir etmez. Ma bi kavmin, bir kavme verdiği nimeti, bir kavme verdiği nimeti, afiyeti tebdil etmez. Hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Ta ki onlar o nimeti teğyir etmeyince. Ne zaman ki onlar o nimeti teğyir ettiler, o vakit Cenab-ı Hak da onların elindeki nimeti teğyir eder, elinden alır.
Şimdiki
Evet.
Hazreti Hafsa hep bu ayetin manasını söylüyordu.
Evet, seviyor. Ve izâ arâdallâhu bi kavmin su'en, Allah Celle Celaluhu bir kavme su'u fenalığı azabı irade ederse felâ meradde lehu, hiç reddedilecek imkanı yoktur onun.
وَمَا لَهُمْ مِنْ دُونِهِ مِنْ وَالٍ. وَمَا yoktur lehum bir adamı ki Allah ona fenalık irade etmiş. Min dunihi Allah'dan başka min valin bir valin bir adam ki men etsin yardımcı yok. Allah bir adama bir fenalığı irade ederse hiçbir kimse mana olamaz. Fakat Allah Teala'nın men ettiği de hepsi böyle karşına zulmen görmez. Kafasına koyuyor bir fikri, o fikir onu her yere götürür, mahveder götürür. Öyle olur. Kafasına, hatta Mevlana diyor nasıl ki askeride bir nöbetçi koyuyorlar, yasak buraya giremezsin. Allah istemediği adamların da kafasına da bir nöbetçi koyuyor, yasak sen buraya giremezsin. Onun üzerine bir senganın hikayesini söylüyor. Kendi kendine de camiye gelmiyor da ibadet etmiyor, Allah'ı tanımıyor. Yok! Var, nöbetçi vardır, bırakmıyorlar. Çünkü cehennem de olacak. Başka çare yok. Huvellezî yurîkumul berka. O Allah'dır ki size gösteriyor. Bak şimşek çaktığı zaman. Şimşek çaktığı zaman misafir olanlar, bazı insanlar havfen korkmaya başlar. Ve tama'an bazı insanlar da tama'a düşer. Bak yağmur gelecektir de hasılat olacak. Ve yunşi'u sehâbe sikal. Ondan sonra inşa ediyor bir bulutları ağır olan bulut, ağır sudan ağır olarak. Yani evvela bir şimşek çakar. Bir parıltı olur. Ondan sonra yağmurları sevk eder istediği yerden. Nereden alırsa o bilir. Nerede sevk ederse o bilir. Eski müfessirinin zaten sarahatı Kur'aniye yukarıdan geliyor su. Sema yukarı demektir. İstersen yukarıdan Allah halk eder, bulutların üzerinden süzgeç gibi indirir aşağıya, bu caiz. İstersen bugünkü şeylerin, felekiyatın, evet, sıcak zamanlarında denizlerden hava tebahhür eder, yukarı çıkıyor, yine yukarıdan aşağıya iniyor, istersen onu söyle, hepsi birdir. Fakat yalnız Abdullah bin Abbas diyor ki, bir sene içinde o senedeki insanlara ne kadar yağmur lazım ise Allah-u Teala hepsini halk eder. Halk ettikten sonra, tekniğinden sonra bazı kavimler zekat vermez, zina çoğalır, fenalık yapıyor, onun kısmeti olan Yağmurları rüzgar vasıtasıyla münasip gördüğü başka bir memlekete götürüyor. Yani halk ettiği zaman tamdır. Fakat isyan yaptığı için o nimet oradan başka yere gider.
İsyan
Evet. Hatta zekat da böyledir diyor. Bir memleketin fakirleri ne kadar ise o nispette zengini vardır ve zenginin mali de o fakire karşı olan zekata mütenasiptir. Mütenasiptir. Vermediği için o kalıyor da mahvolur. Ve yusebbihu'r-ra'du bihamdihi. Er-Ra'd. Ra'd sormuşlar. Abdullah bin Abbas diyor ki Ehberena r-ra'du ma huve? Melekun minel melaiketi, bir melektir. Muvekkelun bis-sehabi, yağmurları sevk eden, bulutları sevk eden odur, istediği yere sevk eder. Sonra ve kâle İbn Abbas, kim Ra'd'ın sedasını işitirse bunu söylesin.
Subhanallah.
Subhane men yusebbihur ra'du bihamdihi vel melâiketu min khîfetihi ve huve alâ kulli şeyin kadir. Bunu okusa ra'd isabet etmez, şimşek isabet etmez. Şimşek çaktığı zaman yağmurlu günler büyük felaketli günler gibi olur. O zaman da Subhane men yusebbihur ra'du bihamdihi yusebbihur ra'du bihamdihi vel melâiketu min khîfetihi min khîfetihi ve huve alâ kulli şeyin kadir.
Subhane yusebbihur ra'du bihamdihi vel
Ve ala kulli şey.
Kadir ve huve alâ kulli şeyin kadir.
Subhane men yusebbihur ra'de bihamdihi vel melâiketu min khîfetihi ve huve
Vel melâiketu min khîfetihi ve alâ kulli şeyin kadir. Söylerse zarar görmez.
O ne zaman bu hani?
Şimşek zamanında.
Şimşek çaktığı zaman.
Bak şeyin üzerine söylüyor. Ve yusebbihu'r-ra'du bihamdihi.
Evet.
Ra'id Cenab-ı Hakk'ın yani gök gürlemesi.
Evet.
Allah'ın Ra'id tesbih ediyor Cenab-ı Hakk'a. Tesbihat-ı ilahiye ile meşguldür melekler. Bihamdihi hamd ile. Yani Subhanallah ve bihamdihi diyor. Vel melâiketu min khîfetihi. Melekler de hifetinden, Allah'ın korkusundan onlar da tesbih ederler. Sonra ve yursilu savâika, Allah Celle Celaluhu yıldırımları gönderir. Feyusibu biha men yeşâ'u. Kimi isterse o usibe isabet eder. Bunun üzerine Abdullah bin Abbas diyor, bir adam buna devam ederse Allah isabet ettirmez onu. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında da olmuş Şevahid-ü Nübüvve'de geçiyor.
Amir bin Tufeyl, Örbe bin Rabia, iki adam müşriklerden konuşuyorlar birbirine. Biz Resul-i Ekrem'i öldürmeyi niyet ediyorlar. Amir diyor ki ben önüne geçeceğim, konuşurum, konuştururum, dinin hakkında bir şey sorurum, konuşurum, benimle meşgul olur. Arkadan haberi yok, sen arkadan vur. Amir onun önüne geliyor, Resul-i Ekrem'e konuşmaya başladığı zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tabii farkındadır. Diyor ki Allahümme hfazni minhuma bima şi'te. Ya Rabbi işte istediğin şeyle beni muhafaza et onlardan. Birdenbire bir saika geliyor, iki parça, biri onu mahveder, biri onu mahveder. Resul-i Ekrem'in önünde kalıyor.
Allahümme ahfazni minhuma kema şi'tme.
Bima şi'te.
Bima şi'te.